Bu bilgi ve haritaya göre İslam medeniyeti uygarlıklarından hangilerine tesir etmiştir diye soruluyor. Evet, medeniyetlerin tek başına var olması gibi bir durum söz konusu değil. Medeniyetler kuruldukları coğrafya ile muhakkak kültürel alışveriş içinde olmuşlardır. Bakın burada İslam medeniyetinin ne kadar genişlediğini görüyoruz. E bak buraya da gelmiş, o zaman Avrupa'ya etki etmiş. Var. Bakın Bağdat çevresi, İslam dünyası buradan Horasan yani Türklerin yaşadığı bölgeye yoğunlukla yine etki etmiştir. iki. Hititler Bizans'tan önce buralarda olan uygarlıktı. Dolayısıyla şu an bununla ilgili yukarıda veri yok. Cevabımız da o yüzden bir ve iki yani D şıkkı olur. Bugünkü İspanya topraklarında kurulan ve Avrupa'yı İslam kültür ve medeniyetiyle tanıştıran, Avrupa'daki Rönesans çalışmalarına zemin hazırlayan medeniyet havzası soruluyor. Zaten arkadaşlar Hicaz, Asya, Harezm, Asya, Bağdat, Asya, Biladüşşam, Asya. Burada Avrupa'da olan Endülüs Emevi İspanya'da kurulan zaten oradan gelsin aklınıza. Dolayısıyla Endülüs havzası olacak. Buna göre İbn Sina ile ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir? Evet, İbn Sina'nın El Kanun Fit Tıp adlı eseri başta Latince, İbranice, Farsça, Türkçe bakın birçok dile çevrilmiş. O zaman Orta Çağ'daki en iyi tıp kitabı mı? Şimdi birçok dile çevrilmesi en iyisi olduğunu göstermez. Belki başka da var çevrilen ve o da belki onun belki daha iyisi yani bilmiyoruz şu anda. Bu bilgiye göre ben birinci öncülü çıkaramam. İkiye bakalım. Düşüncelerinin farklı uygarlıklarda yayılması bakın kolaylaştı. Çünkü farklı dillere çevrildi. Farklı alanlarda eser verdi mi? Arkadaşlar şu an yazdığı bir tıp kitabı var. Ama bunun farklı dillerdeki çevirisini söyledi. Farklı alanlarda bir şeyler yazdı mı? Bu ifadeye göre bilmiyoruz. Cevabımız o yüzden B şıkkı oluyor. Buna göre Farabi'nin konularından hangilerine değindiği söylenebilir? Bakın Farabi Taülü Sade adlı eserinde iyi bir filozof olmanın özelliklerinden bahsederken ne demiş? Öğrenim sırasında karşılaştığı güçlüklere katlanmalı. Üstün bir zeka ve kavrayışa sahip bulunmalı. Doğruluğu ve doğruları, adaleti ve adil olanları seven, onurlu bir şahsiyet olmalı. Altın, gümüş ve benzeri şeylere değer vermemeli. Yeme içme konusunda açgözlü ve nefsani arzularına düşkün olmamalı. Doğruya ulaşmak için azim ve iradesi güçlü bulunmalıdır. Yani bu kişinin maddiyata önem vermemesini istiyor. Çünkü değerli madenlerden bahsetti. Altın, gümüş gibi. Sabırlı olmasını söyledi çünkü katlansın, değil mi? O bir beklesin biraz diyor yani. Bu anlamda sabırlı olması. Hakikate ulaşmak için de sebat yani bir azim göstermesi olmalı. Doğruya ulaşmak için azim dedi çünkü. Cevabımız o yüzden arkadaşlar hepsi olacak. Yazmış olduğu El Kanun Fi Tıp adlı eseri beş yüz yıl süreyle Avrupa'da temel tıp kitabı olarak okutulmuş ve Batı'da da Avicenna olarak bilinen kişi soruluyor arkadaşlar. Avicenna, Senna, Sina. Dolayısıyla cevabım çıktı.
İbn Sina'nın Avrupa'daki adı Avicenna. Arkadaşlar El Kanun Fit Tıp adlı eseri var. Birçok dile çevrildiğinde önceki sorularda görmüştük. Cevabımız C şıkkı olacak. Bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir diye soruluyor. on birinci yüzyılda İslam ülkelerindeki kitapların miktarı o devirde Avrupa'nın bütün kütüphanelerindeki kitaplardan daha fazlaydı. E şimdi Müslümanlar ileri bir medeniyet kurmuşlar o zaman, değil mi? Yani bakalım başka. Avrupa belli dönemlerde İslam toplumlarından evet bak bu dönemde geri kalmış. Buna dolaşırız. E Müslümanlar kültürel yönden de tabii ki bu anlamda gelişmiş olurlar. Cevap bu yüzden E şıkkı olur. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Evet. Orta Çağ Avrupa'sında Roma İmparatorluğu dağıldıktan sonra Roma Katolik Kilisesi'nin gözetiminde ve Roma Germen etkisinde bir medeniyet kurulmuştur. İnancı akıldan üstün tutan skolastik düşünceye sahip olan bu düzen. Evet, skolastik düşünce arkadaşlar gelişmeyi, deney, gözlemi yasaklıyordu. O zaman deney gözlem metodunun uygulanması evet engellemiştir demiş. Evet, bu düzen bunu engellemiştir. Doğru. Bu düzen felsefi tartışmaları engellemiştir. Bu düzen bilimsel çalışmaları engellemiştir. Çünkü özgür düşünce yok. Ve bilimsel çalışmanın öncesindeki işte az önce söylediğim özgür düşünce gelişmesi de yine bu dönemde engellenmiştir. Ama bu sistem arkadaşlar feodal düzenle birlikte çalışmıştır. Onun kurulmasını engellemez, daha da çok hoşuna gider. Pars, Irak'ı Acem, Azerbaycan, Horasan, Maveraünnehir ve Harezm gibi medeniyet havzaların ortak özellikleri arasında hangisi yer almamaktadır diyor. Arkadaşlar burası evet ilimin, bilimin geliştiği yer. Pozitif ve nakli ilimler burada. Türkler bu da, burada bilimsel faaliyetlerde bulunuyorlar. Bu da ulaşılır. İslam kültürü ve medeniyeti burada gelişmiştir. Doğru. Bakın ilim ve sanat merkezleridir buralar ama İslamiyet'in ilk yayıldığı bölgeler değildir. İlk yayıldığı bölge Mekke'de ortaya çıkıyor. Medine, Taif bu tarz yerlere yayılacak. Arap dünyasının etrafına da yayılacak. Sonraki dönemlerde buralara gelecek. Cevap bu yüzden A şıkkı olacak. Bu bilgiden hareketle yorumlarından hangilerine ulaşılabilir diye soruluyor. Bakın şimdi. Hindistan medeniyet havzasında felsefe, kimya ve tıbbın yanı sıra matematik, geometri alanlarında büyük gelişmeler var. Bu gelişmeler İslam medeniyetini de olumlu etkilemiş. Demek ki kültürler arası bir etkileşim söz konusu ki İslam dünyasını da etkiliyor. Başka, İslam dünyasının kapalı bir kültürel yapıya sahip olduğu demiş, tam tersi olmayacak ve İslam dünyası bundan etkilenecek. Hint medeniyeti farklı alanlarda gelişme göstermiş. Bakın felsefe, kimya, tıp, matematik, bak bir sürü farklı alan var. Dolayısıyla cevabım bir üç yani C şıkkı olur. Çalışmalara göre Abbasilerle ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Abbasiler Hint uygarlığından matematikte kullanılan onlu sistemi almış ve Hint rakamlarını bir düzene sokup kullanmışlardır.
Çinlilerden öğrendikleri kağıt sayesinde Semerkant'ta, Bağdat'ta imalathaneler açmışlardır. O zaman farklı kültürlerle etkileşime girilmiş mi? E, onu söyledi işte. Hint'ten, Çin'den değil mi? Bunlar söylendi. O zaman bu var. Bilgiye ulaşmayı kolaylaştırmışlar. Çünkü arkadaşlar bakın kağıda yazıldığı zaman bilgiye daha kolay ulaşıyoruz. Günümüzde bile öyle. Avrupa uygarlıklarına örnek oldular mı? Bununla ilgili yukarıda hiçbir ifade yok. Dolayısıyla cevabım bir ve iki olur. Bu durum İslam medeniyetine aşağıdakilerden hangisini kazandırmıştır? Müslüman ilim adamları inanç esaslarına aykırı olmadığı müddetçe geçmiş medeniyetlerin oluşturduğu ilim, kültür ve medeniyet eserlerini kabul etmiş ve geliştirmişlerdir. E neyi kazandırıyor arkadaşlar? Yani bakın inanç esaslarına aykırı olmadığı müddetçe herkesin ilim, kültür ve medeniyet eserlerini kabul ediyoruz. Demek ki farklı düşüncelere de sahip oluyoruz ve düşünce zenginliğimiz gelişiyor arkadaşlar. Cevap bu anlamda B şıkkı olur. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir diye soruluyor. Arkadaşlar bakalım şimdi. Orta Çağ'da Hristiyan dünyasında kilisenin aklı ve bilimi reddettiği bir dönemde Müslümanlar din ile bilimi bağdaştırdılar. Böylece skolastik düşüncenin hakimiyeti altındaki Avrupa'nın fikri bakımından karanlıkta olduğu bir dönemde akılcı düşünceye dayanan ileri bir medeniyet kurdular. Şimdi o zaman Orta Çağ'da Müslümanlar demek ki bilimsel olarak Avrupa'dan ilerideler. Bunu söylüyor burada. Çünkü onlar biraz daha böyle karanlık bir dönemdeyken İslam dünyası ileri bir medeniyet kurmuş diyor. Demek ki Avrupa'da bağnaz düşünce ön planda çünkü skolastik düşünce var. Tamam mı? Bu değişmez, değiştirilemez dogmatik düşünceler orada. Türk İslam kültürü Avrupa kültürünü etkilemiş mi? Bununla ilgili bilgi vermedi. İslam dünyasının daha ileride olduğunu söyledi. Cevap bu yüzden arkadaşlar D şıkkı olacak.